Fransa, Cezayir işgalinin 100. yılı 1930'da büyük bir kutlama düzenledi. Cezayir'i Fransa'nın bir parçası yaptığını dünyaya anlatmak istedi. Bununla ilgili 10 yıl önce bir deney yapmışlardı. 8 yaşlarında 10 Cezayirli Müslümana Fransız kıyafetleri giydirilmiş, onları Fransız okullarında okutup onlara Fransızca ve Fransız kültürü öğretilmişti. Onların kimliklerini silip kendi kimliklerini aşılamak istemişlerdi. 10 yıl sonra bugün yetkililerin ve gazetecilerin davet edildiği bir mezuniyet partisi düzenlediler. Parti başladığında 10 öğrenci sahneye davet edildi. Herkesin şaşkın bakışları onların üzerindeydi. Çünkü onlar İslam'a uygun giyim kuşamla sahnedeydiler. Yetkililer ve medya bu duruma şok oldular. Fransız medyası isyan ederek Bakan Lacoste'ye Fransa 100 yıldır Cezayir'de ne yapıyor diye sordu. Lacoste meşhur sözüyle Kur'an Fransa'dan daha güçlüyse ne yapabilirim ki demişti. Bu olaydan 90 yıl sonra yani Ekim 2020'de Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un İslamiyet bugün dünyada bir çıkmazın içinde diye başlayan konuşmasından birkaç gün sonra şunlar yaşandı. Paris'teki bir havalimanında Macron hükümet sözcüleriyle Mali'de 4 yıl boyunca İslamcı bir grup tarafından rehin tutulan 75 yaşındaki Fransız Sofia Petron'u karşılamaya gitti. Sofia Petron yıllarca çocuklara yardımda bulunmasıyla öne çıkan medyanın yakından takip ettiği biriydi. Sofia uçaktan indi, çocuğuna sıkıca sarıldı ve kendisini bekleyenlere şunları söyledi. Bundan sonra namaz kılıp Allah'tan rahmet dileyeceğim. Çünkü ben artık Müslümanım. Adım da bundan sonra Sofia değil Meryem'dir. Bu isimle gurur duyuyorum. Müslüman olduğumu kamuoyuna ilan ediyorum. Bunları duyan Macron havalimanından ayrıldı. Söylemek istedikleri içinde kalmış büyük hayal kırıklığına uğramıştı. Yıllar önce Lacoste'nin yaşadığı duruma düşmüştü. Kendini Lacoste'nin meşhur sözünü söylerken buldu. Kur'an Fransa'dan daha güçlüyse ne yapabilirim ki?
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.